Psikoloji bozulmaz. Sen psikolojini kullanmayı bilmiyorsundur. Ben de yeni bilgisayar aldığım zaman, yani içini içini anlamadığım için sadece düğmesini açıyorum. Bazen açılmıyor istediğim. Anlayanı çağırıyorum, bu açılmıyor diyorum. Kıs kıs gülüyor. Açık hocam diyor. Açılmıyor diyorum. Buraya dokunmadın diyor. Ha, oraya mı dokunacağım diyorum. Ya bana göre bozuk. Ama bozuk değilmiş. Kullanmayı bilmiyorum. Şu teknoloji çağının anne babalığını beceremedik. Ne çocuklarda bir kusur var, ne Allah bir yanlış yaptı. Haşa, haşa. Bunu Avrupa'da bilemedi. Evet, teknoloji ürettiler, bilgisayar ürettiler, interneti geliştirdiler. İnsanı ezerek bunu yaptılar ama. Hayvanlaştırdıkları bir nesil yetiştirdiler. Adem Aleyhisselam'dan beri insan yılandan korkar. Ama Avrupa'nın yetiştirdiği nesil ve onun piyonları yılan resimlerini vücuduna çizdiriyorlar. Ejderha resmini göğsüne çizdiriyor. Öbür taraftaki kız da ona aşık oluyor. Çıplak kış günü göğsü açık dolaşıyor. Göğsündeki ejderha resmini göstermek için. Saatlerce oturuyor, iğne batırıyor, dövme yaptırıyor vücuduna yılan resmi. Bu nesil Allah'ın yaratma hatası değil. Annelerin, babaların, anne babaların sandıklara gidip destekledikleri siyasi anlayışların oluşturduğu bir zulümdür, hatadır. Bilgisayar bozuk değil. İhtiyar bilgisayarı kullanmayı beceremiyor. Çocuklarda bir hata yok. Allah üç yaşındayken neredeyse dört dil konuşacak kadar yetenekli çocuklar verdi bize. Bu çocukları biz beton evlerde çürüttük. Robotlaştıran okullarda imha ettik. Katiliz, suçluyuz, zulmettik nesillere. Bizden öncekiler de zulmettiyse onlar da Allah'ın huzurunda hesap verecekler. Psikolojisi bozulmadı kimsenin. Sağlam bu psikolojiler. Neden sağlam? Sevdiği çikolatayı görünce takla atmaya başlıyor. Ha senin uykun vardı. En istemediği iğneyi bile iPad'i uzattığın zaman yaptırıyor çocuk. Hemşireyi gördü mü feryatlar koparıyor. Ben iğne vurulmayacağım diyor. iPad'i açtın mı iğne de vuruyorsun, ameliyat da yapabiliyorsun çocuğa. Demek ki bu çocukta kontrol edilebilecek mekanizma vardı. Beceremedik. İnsan olarak bereket akan gözlerimizde baktığında coşacak bir hız kazandıramadık çocuğa da bunu kalktık teknik cihazlara yaptırdık. Anneden değerli iPad ürettik. Baba şefkatinden daha tesirli cep telefonu varmış meğer ki. Burada hata sevgi, hizmet vesaire gibi isimlerle de olsa anneden babadan kaynaklanıyor. Anneliği, babalığı esarete çeviren, çocuğunun önünde komik duruma düşüren hal bizim ürettiğimiz bir haldir. Kardeşlerim, Biz kıyamete doğru gidiyoruz. Kıyamet beş yüz sene sonra da kopsa bizimki o kadar sürmeyeceği belli bir şey. Çünkü biz insan olarak öldük mü kıyametimiz kopmuş olacak bizim. Allahu Teala'nın huzuruna çıkacağız. Hesap vereceğiz. Hesap verirken şüphesiz satılmış Kudüs'ün hesabı da verilecek. Teknik cihazlara, arkadaşlara, okullara, sokaklara, parklara satılmış çocukların da hesabı verilecek. Anneler evde çocuk büyütürse ya da iş yerlerinde çalışırsa aradaki farkın ne olduğunun hesabı da verilecek kıyamet günü. Kendi doğurmadığı çocuklara emanet edilmiş veya çocuklar onu doğurmayanlara emanet edilmiş nesil nedir? Annenin kucağında büyümüş nesil nedir? Bu aradaki farkın maliyeti nedir? Bunların hesabı hep sorulacak. Kıyamet günü Kudüs'ün de hesabı sorulacak. Çocuklarımızın da hesabı sorulacak. Kıyamet günü başkasından çalınmış paranın da hesabı sorulacak. Çocuğun geleceğinin çalınması da hesap olarak sorulacak şüphesiz. Başkasının rızkından çalmak hırsızlık da, çocuğun geleceğinin Allahsız, peygambersiz, ahiretsiz, ahlaksız olmasına sebep olmak bir hırsızlık çeşidi midir, değil midir? O zaman belli olacak. Hocalar, din anlatanlar, ahlak anlatanlar, tarihte kalmış kavgaları din olarak insanlara pompalama yerine bir çocuk kurtarmak için kırk saat ders yapmak, çocukla çocuk olmak, anneye şifa olmak, babaya şifa olmak diye bir tercih neden yapmadıklarının hesabını verecekler. Gelecek seçimleri düşünenlerle, gelecek nesilleri düşünenlerin samimi tavırlarının hesabı muhakkak sorulacak. Muhakkak sorulacak. Helal olmayan, en azından şüpheli olan şeyleri mutfağa sokan babalar, anneler muhakkak hesap verecekler. Hesap yerine gidiyoruz. Kudüs'ü Yahudi'ye niye devrettiğimiz elbette sorulur. Elbette. Ama evlerimizdeki aslında Kudüs'ün binasından daha değerli olan çocukları da Allah sorar. Onlar da sorulacak. Çocuklarımıza köyde yaşama pahasına da olsa niye temiz bir çevre edindirmediğimizi sorar Allah. Vakit kullanmayı para kullanmaktan daha değerli hale niye getirmediğimizi çocuklarımızın gözünde Allah sorar. Kendimizde bir kabahat aramadan önce Ailece oturup biz ne yaptık ne yapmadık diye bir istişare etmeden önce hemen çocuğu psikiyatra götürüp uyuşturucu ilaçla teskin etmeye çalışmanın hesabı muhakkak sorulur. Allah şarteli kapatıp geceyi yarattığı halde bire kadar bu evde niye oturuyordunuz da düzenini niye bozdunuz bu dünyanın? Uyuyun dediği saatte Allah'ın niye uyanık durdunuz da uyanın dediği saatte güneş ışıklarını açmış, siz kalın perdelerle güneşin ışıkları gelmesin diye evi karanlık edip gündüz niye uyudunuz? Güneş doğduktan sonra sabah namazı vaktinde niye uyudunuz? Elbette sorar Allahu Teala. Anneler ve babalar günde beş defa namaz kıldığın halde namazdan sonra üç çocuğun için, dört çocuğun için iki dakika niye dua etmedin? Niye çocuğa dua stoku hazırlamadın? Elbette sorulur. Elbette sorulur. Sorulacak. Kıyamet günü Allahu Teala sadece Kudüs'ü mü soracak? Zalim, hain, gaddar ve ırz düşmanı, can düşmanı sadece Yahudi midir? Kendi canına, kendi evladına kıymıyor mu insanlar?